Biz her gün yaklaşık on on beş kilogram hava soluyoruz. Soluduğumuz hava bizim sağlığımız açısından son derece önemli. Sadece bizim sağlığımız değil, ekosistemdeki tüm canlıların, tüm ekosistem için hava kalitesi son derece önemli. Dünyada sanayi hızla ilerliyor. Fosil yakıtlarını her gün daha fazla çıkarıyoruz. Fosil yakıtlarını kullandıkça, yani yaktıkça enerji elde ediyoruz. Araçlarımız hareket ediyor, fabrikalar çalışıyor, ürünler gelişiyor. Ama bununla birlikte milyonlarca yıldır yer altında birikmiş olan fosil yakıtları, yani orada biriken o enerji hızlı bir şekilde yanmasıyla atmosfere bol miktarda sağlığımız için de zararlı olan kirletici maddeler salıyoruz. Atmosferdeki bu kirleticinin yoğunluğu arttıkça insan sağlığı olumsuz etkileniyor. Yapılan çalışmalar her yıl dünya genelinde yedi milyondan fazla insanın ölümünden hava kirliliği sorumlu, sorumlu kılınıyor. Yine Dünya Sağlık Teşkilatı'nın yaptığı çalışmalara göre dünyadaki şehirlerdeki insanların yüzde doksandan fazlası kirli hava soluyor. Yani kirli hava soluyoruz. Sağlığımız için zararlı olan havayı soluyoruz. iki bin yirmi üç yılı ve iki bin dört yılı verilerini dikkate aldığımızda genel olarak parçacık madde, yani havadaki tozlarda çapı on mikrondan küçük olanlarda yüzde altı iyileşme görüyoruz. Parçacık madde iki buçukta yüzde on iyileşme, karbon monoksitte yüzde on iki iyileşme ve kükürt dioksitte yüzde otuz yedi iyileşme görüyoruz. Bununla birlikte ana kaynağı İstanbul şehir içinde, yani şehirlerde ana kaynağı araçlar olan azot dioksitte yüzde altı ve yine daha çok ikincil bir kirletici olan ve ana kaynağı yine azot dioksit olan, azot bileşikleri olan ozonda ise yüzde on iki, yüzde on pardon kötüleşme görüyoruz. Yani bazı değerler, havadamızdaki bazı değerler iyileşirken bazı değerlerin kötüye doğru gittiğini görüyoruz. Tabi burada atmosfere saldığımız kirletici miktarları ile, emisyon değerleri ile meteorolojik şartlara göre buradaki değerler etkin olabiliyor. Ee, ama genel olarak baktığımız zaman e, havamızın yeterince temiz olduğunu söyleyemeyiz. İstanbul'daki mesela karbon araçla ilgili kirleticilerde Ortalama değer otuz yedi mikrogram bölü metreküp. Yani bir metreküp havada otuz yedi mikronluk, e, kirletici var. Bu değer iki bin yirmi üç yılında otuz altı mikrogram bölü metreküp iken iki bin yirmi dört yılında otuz sekiz mikrogram bölü metreküp değerine çıkarak yani biraz daha İstanbul kirlenmiş. İstanbul geneli yine insan sağlığı için son derece tehlikeli olanlardan parçacık maddeler var. Yani tozlar var. Bu tozlardan P M on değerlerine baktığımız zaman geçen yıl ortalaması otuz yedi buçuk iken iki bin yirmi dört yılında, yani bir önceki yıl iki bin yirmi üç yılında otuz yedi virgül beş iken otuz, iki bin yirmi dört yılında otuz beş virgül dört değerini almıştır. Bir istasyondaki iki bin yirmi üç yılı ile iki bin yirmi dört yılı verisini karşılaştırdığımızda en fazla iyileşmenin Ümraniye'de iki tane istasyon var. Ümraniye bir isimli istasyonda olduğunu, yüzde otuz birlik iyileşme olduğunu görüyoruz. Daha sonra yüzde yirmi dokuz ile Kartal, yine yüzde yirmi dokuz ile Sarıyer'de, yüzde yirmi beş ile Selimiye ve yüzde yirmi dört ile Beşiktaş hava kalitesi ölçüm istasyonlarında bir önceki yıla göre, yani iki bin yirmi üç yıla göre iki bin dört yılında iyileşme olduğunu görüyoruz. Bununla birlikte hava kalitesinde bir iki bin yirmi üç ile yirmi dört karşılaştığında hava kalitesinin düştüğü değerler, yani toz değerlerin düştüğü yerlerde görebiliyoruz. Bunlara baktığımız zaman, e, Avcılar'da yüzde on dört, Beylikdüzü'nde yüzde on dokuz, Büyükada'da yüzde on dokuz, Kandilli'de iki tane istasyon var. Birinde iyileşme görürken diğerinde kötüleşme oluyor. Bu Kandilli bir nolu istasyonda yüzde yirmi iki ve Sarıgazi dört nolu istasyonda da yüzde yirmi ikilik hava kalitesinde düşüş, yani kötüleşme olduğunu görüyoruz.